Selam, hoş geldiniz. Bugün ayın yirmi beşi, gene bir saat sekiz içeriğinde beraberiz. Bakalım bugün ne gelmiş ne gitmiş. Serie A başladı ve ben hani liglerin arasında sıkıcılardan biri olduğunu düşünüyorum. Yeni şey gelecek yakında. Yeni promo çünkü bu son artık maviler. Öyle. Ee, F C Pro'da yeni bir şey yok. Bu arada sezon ilerlemesinde nasılsınız? Oynayabildiniz mi? Geldiniz mi sonlara doğru? Herkes bitirmiş herhalde sık oynayan oyuncular. Ben de bitirmedim daha ama. Bitirmek normal bir durumu bilmiyorum. Zirkzee vardı. Draft görevleri. Dün bahsetmeyi unuttuk arkadaşlar. Ben unuttum tabii ki, siz değil. <laughs> Bayağı iyi paketler var bunun içinde ve draft eğlenceli sonuçta. Bence draft bol bol oynamanız için çok iyi bir sebep. Zaten keyifli oyun modlarından bir tanesi. Hatta tek keyifli mod diyebiliriz bence aşağı yukarı. İyi friendly'ler de geliyor bazen ama dostluk maçları. Onun dışında ee, pek eğlenceli. Serie A T O T S yazıyor ama Aubameyang'ın resmi var. Aa, bug'lıydı. Ha, tamam. Di Lorenzo'yu gördüm. Aa, Kvara geliyor. Unutmuştum Kvara'yı. Rakun, kesme pas ve quick step veriyor. Theo Hernandez tutanlar yaşadı bence. Dün bilmiyorum aldınız mı? Bir konuşmuştuk. Theo dört yıldız dört yıldıza çıkıyor. İyi de bir kart oluyor. Guardian basınca ben bu kartın çok iyi olacağına eminim. Tek zayıf yönü pası olacaktır bence. Ee, Rakun'u var, iyi. Onun dışında başka defans özelliği olmaması bir tık kötü. Uzun pas, quick step iyi. Ee, artısı var hem de sarısı. Pili var, serisi var. Theo çok iyi olmuş. Bu daha çok bir kanat oyuncusu ve hmm, savunmacı mı? Çünkü Rakun veriyor. Mesela Kvara'ya bassak Rakun'la ne yapar? Pek biraz şey tereddütlü. Tomori doksan dört hızı ulaşıyor. İyi birkaç kart var ama hani savunmacı olacak gibi daha çok bir şey bu. Oyun ta- gelişim. Mesela V A da çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bakın. Gerçi bu kart şeyini kaybediyor muhtemelen. Radyoaktif haline ama o da çok iyi bir bek haline geliyor. Bir de beş yıldız beş yıldız mı oluyor herhalde? Emin değilim. Bir bakalım. Aynen. Ee, şeyi sormuştu Ömer. Birini sormuştu ama hangi kartın iyi göründüğünü istişare edebiliriz gelişimlerde diye.
Şu an görüyorum. Bende de varmış tesadüfen. Theo'da çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Verdiği oyun tarzları olsun. Ee, uzun pas, press proven, bunlar Theo'nun orijinalinde var mı? Aynen, yok. Theo'ya çok yakışan bir gelişim gibi görünüyor. Bence Theo şu an marketten toparlanmıştır bile. Yani herkes toplamıştır Theo'ları. Çünkü Rakun Makun gayet ciddi bir şey. Gelişim. Muhafız basacaklar. Yani basın bence. Basacaklar değil. Muhafız en çok yakışan kimya ve Theo'nuz bence bayağı bir süre idare eder. İyi görünüyor. Bayağı beğendim. Veya da bayağı beğendim. Yani o biraz sizin tercihiniz. Juventus bağlantısına ihtiyacınız varsa. Bu karta da defans veren bir şeyler basmak lazım. Pas da olur. Ee, pas artı defans veya dribbling artı defans basabilirsiniz. Seyir şeyi güzel olmuş anlayacağınız ya. Çok uzattım ama e, gelişimi Rakun vermesi hoşuma gitti benim. Ve hani bayağı bir karta da yakışıyor bence. Kart neydi ya bilmiyorum. Ee, forvete değil ama anlayacağınız savunma oyuncusuna daha çok yakışır olmuş. Tamam, geçtim artık, biraz fazla oyaladım. Toure, Ronaldo, double upgrade'ler, Ademola Lookman. seksen dört üstü yediler geri dönmüş. Çok iyi. Herkes bunları çok seviyor. seksen üç ve haftanın takımı veriyorsunuz. Ben bunları yapacağım bol bol. Seviyorum ben de. Size de öneririm. seksen üçlerden ve haftanın takımı kartınızdan kurtulmanın bir yöntemi. seksen üç üstü yedi Kadın Amerika ve şey ligi, Serie A ligi. Ne istiyor? seksen beş ve hafta sezonun takımı istiyor. Hmm. Yani bu biraz daha büyük bir kumar. Açıkçası şey değil. Aa, bence seksen dört üstü yedi yapmak da güzel. Ama bu da promo kart çıkma olasılığını artırıyor tabii. Ben hani hiç promo kartı açamadığım için doğru düzgün bunlardan şu ana kadar hani büyük kumarları öneremiyorum açıkçası. Yoksa vurma ihtimaliniz teoride en büyük bunlardan ama beni istisnasız dolandırdı bunlar ya. Yani hiç mi iyi bir şey atmaz? <laughs> Siz gene de günde bir tane yapmak istiyorsanız zaten bir tane yapılabiliyor. Yapıştırın geçin, çok düşünmeden yapabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi finalinin şeyleri gelmiş, showdownları. Gitmiş en sıkıcı oyuncuları mı seçmişler <laughs> Şampiyonlar Ligi finali için? Gittens'le Joselu'yu seçmişler. Ee, kartlara bakacağız. Bakamıyoruz çünkü bir yandan da kit veriyor. Nasıl bakarız ona? Şöyle yapalım.
Ee, bap, bap. Şimdi buradan bir Gittens'e bakalım. İngiliz ve forvet mi demek lazım? doksan üç müydü onun ratingi be? Aynen. İşte burada. Gittens'e driblingi çok iyi değil. Onu söyleyeyim direkt. Şutu çok averaj. Hızı maksimum değil. Fiziği fena değil. Defansı var biraz. Biraz gelişime ihtiyacı olan bir kart gibi geldi bana. O yüzden daha kullanılması için Dortmund'un kazanması gerekiyor. Oyun tarzları çok iyi. Plase çok iyi. Yerden hızlı pas çok iyi. Seri iyi. Quick step pili var. Trivela'sı var. beş yıldız skill vermişler buna. Her kanatta da oynayabiliyor. Yani statlarının biraz gelişime ihtiyacı var bence. Ee, fiyatı ise fena değil. Yani seksen altı seksen yedi ne kadardır fiyatı? Hatta hemen tam fiyatına bakalım. Ee, bakacağım şimdi. Ben de takibi kaybettim Fodder ucuzladığından beri. Aynen, aslında doğru tahmin etmişim. yüz K ediyor bu arkadaşlar. Fena bir kart değil ama statları bence bir tık şeyin altında kalmış. Hızına artırmak gerekiyor upgrade almamış hali için. O da biraz kimya tarzını etkiliyor. Dinamo basarım ben, onu söyleyeyim baştan. Burada bir seksen yedi, burada bir seksen altı var. Dinamo basarsanız iyi oynayacağını düşünüyorum. Ee, şimdi rakibine bakacağız. Joselu'ya. Joselu'nun fiyatı daha fazla değil mi? Evet evet bayağı daha fazla. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz var bir de üstüne. Burası iki yüz K ediyordur. seksen sekiz bayağı fark ediyor. Bunun da fiyatına, ıı, karta bakacağız. Şeyde göremiyoruz. Joselu'nun daha iyi olduğunu tahmin ediyorum çünkü lengthy oyuncular, yani hacimli oyuncular daha gündemde ya. Dribbling yapılmadığı için, oyunda bozuk olduğu için oyun artık hacimli oyuncular kullanılıyor. Bu da Sörloth Drogba ailesine <laughs> yeni bir üye olmuş. Havacısı var. First touch'ı var. Çok iyi bence. Ee, power shot'u var. Pas özelliği yok. Bu şeydekiler gibi. Drogba ve Sörloth çetesi gibi. Ama ilginç bir şekilde defansı var. Fiziği çok iyi. Driblingi iyi. Şutu bence bayağı yüksek. Ee, hmm. Basacağımız kimya Dinamo olabilir. Eğer şutu maksimum olmasa da olur diyorsanız Dinamo olsun. Ama diyorsanız ki e, ben hızı fulllemek istiyorum, o zaman da avcı basın. Zaten bu kartların upgrade alınca basacağımız kimya tarzları değişir. Ama şimdilik Gittens'e Dinamo, Joselu'ya da eğer beli hafiflesin diyorsanız Dinamo, ama full hıza odaklanmak istiyorum, patır patır koşsun diyorsanız avcı basarsınız. Joselu daha meta bir kart bence. Zaten fiyatından da belli. Belli ki Electronic Arts Madrid'in kazanacağını tahmin ediyor. Onu daha pahalı yapmış. Kartını da daha iyi yapmış açıkçası. Bana öyle göründü. Ama Showdown kartları her zaman heyecanlı bence. Ben seviyorum Showdown'larla uğraşmayı. Böyle bir maçı bekleyip sonucunu görmeyi falan. Mukiele çok iyiydi mesela.
Mkhitaryan da gelmiş. Mkhitaryan bana, evet, beş yıldız beş yıldız FIFA yirmi ikideki bilirsiniz belki pembe kartı vardı FUT Birthday. Onu hatırlattı direkt. Ee, ben oyunda Mkhitaryan'ın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Topla çok iyi hissediliyor Mkhitaryan. Ee, statları da çok iyi. Biraz Kore'ye benzettim. Kore'nin biraz yavaş hali ve pasör hali. Um, pili var. Çok hızlı hissetmez Mkhitaryan, onu söyleyeyim. Seri ve çabuk adım olmadığı için. Trivela'sı var. beş yıldız beş yıldız. Yerden hızlı pas, ara pas, plase ve tiki taka. Benim hayalimdeki şey bu. <laughs> Cam ama technical yok. Ona dikkat edin. Ee, çoğu böyle oyuncunun technical'ı oluyor. Ama Mkhitaryan'da yok. Defansı var biraz. Ödegaard'a benziyor. Ödegaard'da technical olmadığını düşünün. Bir de yerden hızlı pas olduğunu düşünün. Yani technical'ı kaybediyor. Tek şey geliyor. Yani tabii bir de şey de var. Zayıf ayağı da full bunun Ödegaard'dan fazla olarak. Güzel bir kart. Ofansif orta saha olarak bile kullanılabilir ama en iyi yeri bence on numara. Ee, hızı düşük. Hızını avcı basıp fulllemek isteyebilirsiniz. Diyorsanız ki hızlı çok olmasın ama beli hafif olsun, pası daha iyi olsun. Gene Dinamo basın. Fıstık gibi bir kart bu da aynı şekil. İster avcı ister Dinamo'yla keyfinize bakarsınız. Bence on numara kullanıyorsanız cam yani Dinamo daha uygun gibi geliyor. Ben camların çok arkaya koşu yaptığını düşünmüyorum zaten. Biraz pasını da artırmış olursunuz. Sanırım bu kadar bugün. Bugün gelen S B C'ler güzel. Bence fiyatları fena değil ama biraz daha eğlenceli oyuncular seçebilirlerdi Madrid versus Dortmund için. Yani Dor- Dortmund'da Reus'un Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçı. Ama hani daha eğlenceli bir oyuncu seçilebilirdi. Ne bileyim. Brandt olsun veya işte Nacho bile bence. Gerçi Joselu'ya bir şey diyemeyeceğim. O metaya yakın ama Gittens bir tık insanlar söylenecektir. Daha eğlenceli birini bulamadınız mı Showdown için diye. Tamam, çok konuştum. Hadi görüşürüz madem yarın. Dikkat edin şimdilik. Ee, Serie A mavisi gelişimi güzel olmuş. Onu da beğendim. Tamamdır. İyi akşamlar.